Sayın Kazancı, geçmiş olsun.
Teşekkürler.
üç sıfırdan bir puan kaybı ama maç öncesinin maç skorundan daha fazla şu an Balotelli'nin bir durumu var. Sizler oradaydınız sanırım. O Mario Balotelli'nin içinde olduğu tartışma, kavga ne denilirse neler söylemek istersiniz, neler yaşandı?
Önce maçla ilgili konuşmak lazım. Bir, bir, bir puan kaybıdır. Ee, üç sıfırdan olması tabii ki bizleri üzdü. Ancak bu çok yoğun maratonda bu tarz puan kayıplarını bekleyebiliriz. Bunlar anlaşılabilir puan kayıplarıdır. Hemen üç gün sonra başka bir maçımız var zaten. Hiçbir maçın üç sıfırdan üç üç olması konusuna takılmadan önümüzdeki maça hazırlıklarımızı yapacağız. Tabii e, Balotelli konusuna gelince e, yani çok da fazla izah etmeye gerek yok aslında. Çok da net bir şekilde görüldü. E, bu tarz tahriklere tabii ki hiç kapılmamak lazım. E, buyurun.
Çok özür diliyorum, araya giriyorum. Ekranlardan sanki kendi kulübesine yapmış gibi gözüktü ama bizim gördüğümüz Beşiktaş'ın yedek kulübesine doğru yaptığı şeklindeydi.
Değil. E, çok net bir şekilde hem golden sonra bizim kulübümüze, hocamıza e, hem de maç bittikten sonra tekrardan o jestlerine devam etti. E, bu net bir şekilde zaten muhtemelen sonraki görüntülerde de e, görülecektir. Ee, yine söylüyorum, sakin olmamız lazım. Ee, bu takım gerçekten kadro anlamında da, birlik anlamında da, beraberlik anlamında da bu ligin çok üzerinde bir takım. Öyle bizim ayarlarımızı bozmak o kadar kolay değil. Bunu çok net bir şekilde söylüyorum. Herkesin içi müsterih olsun, tüm taraftarlarımızın içi müsterih olsun. Bizim öyle ayarlarımız kolay kolay bozulmaz. Biz puan kaybı olarak bakıyoruz. Ancak olan şeyleri de görmüyoruz. Sanmasın kimse.
Koridorda da galiba gerginlik devam etti Ceyhun Bey. Orada yaşananlar nelerdi acaba?
Çok uzun süre devam etmedi. Ee, tabii olayın artçı e, gerginliği kısa bir sürede olsa devam etti. Ancak olabilir. E, şu anda herkes sakin içeride. Tamamen kafamızda artık Altay maçına odaklanmış durumdayız. Dediğim gibi hiç e, fazla takılmaya gerek yok buna.
Ceyhun Bey, e, hakemin, hakem Ali Palabıyık'ın da kararları çok tartışıldı. Özellikle Adana Demirspor'un attığı son golle ilgili Beşiktaş futbolcuların çok yoğun tepkisi vardı. Siz pozisyonu izlediniz muhakkak. E, sizin yorumunuz ne olur hakemle ilgili ve son golle ilgili de?
Tabii e, maç içerisinde birçok tartışmalı kararı var Ali Hoca'nın. E, maç sonunda da hepimiz gördük. beş dakika uzadı maç aslında. Ancak golü doksan artı yedide yedik. E, bir tane oyuncu değişikliği var doğru. Kısa bir sakatlık var o arada. Ne oldu? doksan artı beşten sonra iki tane taç, bir tane korner. Bitmek bilmeyen bir maç yani. Yan tarafta zaten bizim e, kulübemizin jestlerinden de anlamışsınızdır. Saati defalarca gösterdiler. doksan altı otuz civarındaydı zaten gol. E, dolayısıyla son gol evet. E, baktım ben televizyondan seyretme şansım oldu. Ancak teknik ekibimizle tekrardan değerlendirme şansımız olmadı. Ancak e, gelen bütün yorumlarda pozisyonun faul olduğu şeklinde. VAR'dan dönmemesi e, bizi üzdü, şaşırttı. Santrası bile olmayan bir golle maalesef çok da tartışmalı bir golle puan kaybı oldu. Yine söylüyorum, evet tartışalım bunları tabii ki. Ancak e, hiç de takılı kalmayalım. Sadece iki puan kaybettik biz. E, üzücü olan tarafı hem faul kokan bir pozisyonla hem de maçın bitmesinden bir buçuk dakika sonra bu golü yememiz oldu.
İşin e, Balotelli'nin yapmış olduğu hareketlerle alakalı da yorumu zaten kamuoyuna bırakıyoruz. E, geçmişte de benzer hareketler olan bir oyuncu. Biz yine söylüyorum, çok sakiniz şu anda. Hiç kimse kafasını yormasın. Bu takım bu ligin çok üstünde bir takım.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, açıklamalar bu şekilde. Ee, bu yani bir puan kaybıdır. Pozisyonun faul olabileceği, fazla uzadığı maçın e, şeklinde eleştiriler var. Ama biz buna takılmayacağız. Yola devam ediyoruz. Bu takım bu ligin üzerinde dedi Ceyhun Bey. Ee, hocam sizde kalmıştık. Ee, üç sıfırdan üç üçe gelmesi oyun içinde. Şimdi Adana Demirspor'un da hakkını teslim etmek lazım. Oyun olarak da e, açıkçası e, belli bir süre force ettiler.
Şuraya bir arkadaşlar kadroyu verirse bir kısa bir...
Verelim arkadaşlar hemen. Gelmiş.
Şimdi bir de e, Balotelli e, yani Sergen Yalçın olayıyla ilgili az önce söyledim de o da tamamladım. Yani e, şimdi Sergen Hoca'nın çok enteresan o lafları da edecek bir insan değil. Yani o da doğru değil.
Ya yıllar önce bir iş.
Şimdi yıllar önce o da doğru değil. Onu da söylemek gerekir. Yani Sergen Hoca'nın bir insan olarak Balotelli olur, herhangi bir insan olur. Kimse, bu Sergen Yalçın'lık bir şey değil. Kimse bu lafı etmemesi gerekir işin gerçeği. Balotelli'nin de bu hareketi kulübe gelip yani bir hesaplaşma gibi işte iki tane gol attıktan sonra Sergen Hoca'ya bunu yapması doğru değil. Yani iki tarafta esasen masaya yatırdığında doğru bir şekilde iki hareket de hoş değil.
Peki.
Ee, şunu söyleyelim. Şimdi Beşiktaş takımı e, yani e, bu oyuncu kadrosu ve oynayan oynamanıyla e, oynamayan oyuncu topluluğuyla bu ligde fark yaratabilir mi? Yaratabilir. Geçtiğimiz sezon daha kısıtlı kadroyla yarattı.
Bunun örneklerini de sergiliyor zaten.
Örneklerini verdi. Şimdi yangın yerine Beşiktaş takımı şöyle böyle değil. Ben geçen Antalyaspor maçında da söyledim. Yani Beşiktaş takımı evet ikinci yarı koştu, mücadele etti. Ama Antalyaspor e, yenilmesindeki daha temel e, etkenleri sağlayan Beşiktaş değil, Antalyaspor'un yaptığı hatalar.
Öyle demiştiniz siz.
Ersun Yanal, onu söylemiştim. Şimdi evet ya Antalya şimdi buraya da yansımasının oldu.
Antalya hazırladı demiştiniz.
üç sıfırdan sonra üç üçe geldi oyun. Burada üç üçe gelen oyun geçen sene Beşiktaş'ı burada hep övdüğümüzde, hep dile getirdiğimizde ne dedik? Güçlü oyun oynuyoruz. Beşiktaş takımı rakip bir yarı alanda çok iyi baskı yapan, burada bu baskıda çok çabuk topu geriye kazanan, geriye koşmayan, stoperlerini bugün yeri geldiğinde üç sıfıra kadar özellikle ilk devre ender. Yani Dortmund maçında görmüştüm ben onu. İki stoperi buraya kadar çıkmıştı biliyorsun. Beşiktaş'ta da bugün Wellington ve Montero çok iyi alan daralttı. Bunu bölüm bölüm yaptı. iki sıfır oyunu kontrol etti. Zaman zaman evet hızlı hücumları çıktı Demirspor ama çok rahat Beşiktaş içeri girdi.
Hocam bir virgül. Rozier E, hemen bir haber olarak verelim. İkinci sarıdan atılmış son şeyde hakemi alkışladığı için.
Hakemi, evet.
E, onu biz bilmiyorum. E, Sercan Dikme muhabirimiz bildirdi. E, maç bittikten sonra ikinci sarıdan atılmış. Hakemi alkışladığı gerekçesiyle şimdi muhabirimizden gelen bilgi.
Beşiktaş takımı ikinci yarı yalnız oyuncu değişikliklerine bunu vurursak, evet Pjanic kalsa belki farz edelim puan mı sonuçta yener. üç iki yendin. Ama Beşiktaş takımının oyun gücü niye lazım? Sırf ligde değil. Bir ritim lazım. Şampiyonlar Ligi'nde de lazım. Şampiyonlar Ligi'nde burada üç sıfırda yense Beşiktaş, beş sıfırda bu oyun yeterli değil. Geçen hafta da bunu dile, dile getirdim. Oyunu, oyunun ana prensiplerinde Beşiktaş'ın ciddi sıkıntılar var.
Erman Hoca da onu söylüyor.
Yani çok ciddi. Geçen seneye göre yani o seviyeden çok uzakta Beşiktaş.
Şunu mu diyorsunuz? Burada oyuncu kalitesi çok yükseldi. Onlar belli bölümlerde fark yaratıyor. Ama oyunun genel prensiplerinde geçen yıla göre sıkıntılar var. Bu mudur?
Geçen seneye göre oyuncu yeri geldiğinde tabii ki futbolda bireysel oyuncu performansı çok önemli. Onlar problemi çözecek anahtar oyuncu, özellikle rakip ceza sahasına yakın yerde.
Öyle. Hocam Batshuayi, Pjanic.
Ama Beşiktaş takımı geçen sene bunu birlikte yapıyordu. Yani çok iyi organize olan bir hücum hattı vardı.
Hmm.
Çok işbirlikçi bir yapısı vardı. Topu çok çabuk kazanıyordu. Oyundan düşmüyordu. Fizik kalitesi daha iyiydi. Oyun birlikteliği daha iyiydi. Yani Beşiktaş takımının bir hafızası oluşmuştu. Şimdi bu sene o hafıza geriledi Beşiktaş takımının. Yalnız bunun oyuncu değişiklikleriyle açıklayamazsın. Evet, Rıdvan gelişiyor. üç günde iki gol yaptı. Montero gelişiyor. Bunları söyleyebilirsin.
Birbirine benzer goller.
Josef her zaman çok iyi oynuyor. Pjanic bu takımın beyni, Beşiktaş takımının. Şimdi bunları söyleyebilirsin ama Beşiktaş takımında üç dört kişinin yani böyle sırtına e, yükü verip öyle gidecek bir görüntüsü yok. Çünkü bir de Şampiyonlar Ligi var. Yani çünkü Beşiktaş takımı saha içinde ciddi sıkıntıları var oyunda. Ve de bu oyun tesadüf değil. Geçen maçı siz üç gün önce üç iki yenebilirsiniz. Oradan çıkaracağınız dersler vardı. Bugün de çok büyük dersler var. Bugün de üç sıfırdan Demirspor geriye geldi. Yani Beşiktaş takımının esas sıkıntısı bu. Yoksa ikinci yarı oyuncu değişikliği de oldu. Ona bakarsan Oğuzhan dört sezondur oynamıyor. Yine hiçbir şey oynamıyor. Atiba girdi oraya. Salih girdi.
Oynamıyor ya.
Yeni transfer diyorsun. Beşiktaş takımı tabii ki Pjanic'i ararsın. Ama Beşiktaş takımı bu kadar üç sıfırdan oyunu üçe getirecek bu kadro yapısına da sahip değil.